Hollanda'da üniversite okumayı mı düşünüyorsunuz? Avrupa'nın kalbinde İngilizce eğitim veren, dünya çapında prestijli üniversitelerde eğitim almak ister misiniz? Hollanda sadece kaliteli eğitim değil, aynı zamanda uluslararası kariyer fırsatları sunuyor. Ve işin en güzel yanı, düşündüğünüzden çok daha kolay ulaşılabilir. Hollanda'nın prestijli üniversiteleri dünya sıralamalarında üst sıralarda yer alıyor. Bu üniversiteler öğrencilere uluslararası kariyer fırsatları sunarak geleceğinize yatırım yapmanızı sağlıyor. Eğitim kalitesi ve erişilebilirliği ile Hollanda, eğitimde bir dünya lideri. Hollanda'da üniversite eğitimi almak size birçok avantaj sağlar. 2100'den fazla İngilizce lisans ve yüksek lisans programı sunuluyor. Uygun eğitim ve yaşam maliyetleri ile dünya çapında tanınan diplomalar elde edebilirsiniz. Mezuniyetten sonra Avrupa'da iş bulma fırsatı da cabası. Hollanda'da eğitim, küresel kariyer fırsatları sunarak geleceğinizi şekillendirmenize yardımcı olur. Eğitim ve yaşam maliyetleri ABD ve İngiltere'den çok daha ekonomik. Hollanda'da hangi bölümleri tercih edebilirsiniz? Mühendislik, işletme, sanat gibi popüler bölümler ve en iyi üniversiteler sizleri bekliyor. TU Delft, Rotterdam Erasmus Üniversitesi gibi devlerle geleceğinizi inşa edin. Peki Hollanda'daki bir üniversiteye nasıl başvurabilirsiniz? Gerekli belgeler ve başvuru tarihleri ile adım adım süreci öğrenin. Eksiksiz başvuru ile yüksek kabul şansı yakalayın. Baharii Danışmanlık Hizmeti'nin sunduğu avantajlar ile başvurularınızı sorunsuz şekilde tamamlayabilirsiniz. Üniversite ve bölüm seçimi danışmanlığı, burs yönlendirmesi ve başvuru sürecinde birebir rehberlik sunuyoruz. Baharii ile Hollanda'daki üniversitenize güvenle başvurun ve Avrupa'da eğitim hayatınıza başlayın. Baharii, Avrupa'da eğitime açılan kapınız.